Evet, tek fonksiyon, çift fonksiyon kavramını anlattık. Standart sorular, ÖSYM tarzı soruları çözdük. Şimdi bu bölümle ilgili pekiştirme testlerinde neler var? Hazırsan hemen başlıyoruz. Konu pekiştirme 11 geliyor. Birinci soru ne diyor bakalım. Şimdi aşağıda verilen fx, bakın gx, hx, mx fonksiyonu hangileri çifttir diyor. Çift fonksiyonları hatırlarsanız x yerine eksi x koyduğumuz zaman yine kendisine eşit olacak ve eğer polinom fonksiyon şeklinde ise direkt üstleri çift olacak ve toplamı biçimde yazılacak. Bakın bu üstü çift. O zaman bu çift fonksiyondur. Çift fonksiyon, çift fonksiyon. Burada gizliden x üzeri 0 var. O da çift. 3 tane çift fonksiyon toplanmış. O zaman bu da çift olur. Burada x üzeri 0 var. Yani sabit fonksiyon. Hatırlarsanız sabit fonksiyonlar çift fonksiyondur. Y eksenine göre simetriktir. Bakın burası tek fonksiyon. O yüzden cevap 1, 2, 3 D şıkkı diyebileceğiz. İkinciye bakalım. Aşağıda verilen fonksiyon hangileri tek fonksiyondur? Şimdi şunu hatırlayalım. Trigonometrik fonksiyonlar gördüm orada. Trigonometrik fonksiyonlar içerisinde çift olan sadece bu var. Yani sinüs, tanjant ve kotanjant uygun tanım değer aralıklarında tek fonksiyondur. Onları hatırladık. Peki teki araştırıyoruz. Tek olanı. Ben şimdi sinüsün üzerine kare gelmiş. Şimdi x yerine eksi x atalım. X gördüğüm yere eksi x koyarsam bakın sinüs eksi x'in karesini almak demektir bu. Şimdi burası tek fonksiyon. Eksiyi başa atar. Eksi sinüs x'in karesini araştırmış oluyoruz. Dolayısıyla bakın karesini alınca çift oluyor. Eksiyi yutuyor. Yine kendisine götürüyor. Yani bu ifade sin kare x oldu. Kendisine eşit oldu. Bu çift fonksiyondur. İkinciye bakalım. X gördüğümüz yere eksi x atarsak yan tarafa kısa atacağım. Eksi x çarpı sin kare eksi x. Bakın burası sin kare x yapar. Burası eksi x oldu. Eksi x çarpı sin kare x oldu. Bakın bize verilen ifadenin eksilisi oldu. Dolayısıyla bu tektir diyebilirim. Şimdi buna bakıyorum. X gördüğüm yere isterseniz şöyle alayım. X gördüğüm yere eksi x yazıyorum. Eksi x'in karesi çarpı kosinüs eksi x. Bakın bu kos kare x çarpı kosinüs x. Bu eksiyi yuttu. Kosinüs çift fonksiyonu da yuttu. Bunu elde ettim. Yine kendisini verdi bakın. X yerine eksi x koydum ama kendini elde ettim. Dolayısıyla bu çift fonksiyondur dedik. Buna bakıyorum. Bu fonksiyonda x yerine eksi x atıyorum yine bakın. Küpü çarpı tanjant eksi x. Bakın eksi x küp. Tanjant da içindeki eksiyi başa attı. Eksi tanjant x. Eksinin eksinin çarpımı. Bunlar artı oldu. Kendini elde ettim. Dolayısıyla bu da çift fonksiyondur dedik. Buna baktığımız zaman x yerine eksi x atıyorum şurada. Sinüs eksi x artı kotanjant eksi x. İkisi de tek fonksiyon. Tek fonksiyonların toplamı tektir deyip de soruyu çözecektim ama yine de bu yöntemi de kullanmış olduk. Bakın eksi parantezini alırsak kendisini verdi. Eksi nx'i Vermiş oldu. O zaman bu da tektir. Doğru cevap C şıkkıdır diyebiliriz. F fonksiyonun grafiği y eksenine göre. Şimdi f fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrikse çift fonksiyondur. Gx fonksiyonunun grafiği orijine göre simetriktir. Gx fonksiyonu da tek fonksiyondur. Bizden istenilen f12 çarpı 2 çarpı f eksi 12. Bakın f çift olduğu için burası zaten f12 yapacak. Şu istenileni toparlayacak olursam bir tane burada var. 2 tane g12 burada var. 3 tane g12 nedir diyor. Bize sorduğu bu. Dolayısıyla 3 tane f12 nedir? Onu sormuş bize. Dolayısıyla g'den kurtulacağım. Şimdi şunlara bir düzenleme yapalım. F çifti f12 dursun. Bana lazım o çünkü onu araştırıyorum. Bakın g tek fonksiyonda önündeki eksiği hemen buraya başa atar. Eksi gx biçimine dönüşür. Bu 4. F çift fonksiyondu. Bakın söylemiştik. Bunu eksiği yutacak. Dolayısıyla burası f12 artı g3. Şurası da 3 olacak. Eksiği başa attı. F, g3 oldu. Bakın şurası 12. Şimdi biz burada g'den kurtulabiliriz. Nasıl kurtulacağız? Şurayı düzgün yazalım. Okunaklı olsun. Teknik çiftliğe göre buradaki düzenlemeleri yapınca bakın g'nin işareti zıt. Bunlar taraf tarafa toplandığı zaman bunlar birbirini götürür. Sağ taraftan 2 tane F12 kalır. Sol taraftan. Aşağıdan da 16 kalır. F12 8 oldu. Bize 3 tane F12'yi sormuştu. 3 F12 3 çarpı 8'den 24. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soru bakalım. F fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetriktir. Bu cümlenin anlamı f çift fonksiyondur. Bunu yuvarlak içerisine alalım. Olduğuna göre fx fonksiyonunun eksenleri kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı nedir diyor. Şimdi burası çift ya. Hemen bundan kurtulabiliyorum. F içine yazılan eksiği yutar. Yani iki parantezinde fx oldu. Artı x kare artı 4 eşittir. 3 tane fx artı 20. Fx'in kuralını elde edebiliyorum arkadaşlar. Nasıl yapalım? 3 tane fx'i buraya atalım. Bunları karşıya atalım. 2 tane fx'ten 3 tane fx'i çıkardığım zaman bakın bu karşıya geçti. 20 eksi x kare eksi 4 kaldı. Şurası eksi fx. Sağ taraf 16 eksi x kare oldu. Bir daha kontrol ediyorum. Düzenleme yaptım. 20. Peki hepsini karşıya attım. Her tarafı eksiye böleceğim. Fx ifadesi eksiye bölersem x kare eksi 16 oldu. Şimdi grafiğini çizeceğim. Hemen bir koordinat sistemi alayım grafik için. Eksenleri kestiği noktaları görmek, üçgenin oluşturmak için mutlaka görselleştirmek gerekiyor. Mecburen koordinat sistemine başvurdum. Orijin. Bakın bu B'si 0. Yani A'sı 1, B'si 0, C'si eksi 16 olan bir parabol. B'si 0 olunca tepe noktası eksi B bölü 2A'dan 0. 0 yerine koyarsam 0 eksi 16. Kollar yukarı doğru olan bir parabol. Eksi 16'yı buradan buldum. Simetri ekseni y ekseni oldu. 0'a eşitlersem x kare eksi 16 0 ise x kare buradan 16, x ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Dolayısıyla eksenleri kestiği noktaları da buldum. Yani x eksenini kestiği noktalar 4'e 4. Yani parabolü şöyle çizmiş olsam kollar yukarı doğru bir parabol. Ne sormuştu bize? Köşeyi kabul eden kolları, bu kestiği noktaları üçgen. O üçgeni de şöyle çizebilir miyim? Birleştirdim. Bakın ikizkenar bir dik üçgen oldu. Burası 4 birim, 4 birim. Burası dik olduğu için üçgenin yüksekliği 16 birim oldu. Peki bu üçgenin alanı taban bakın 8. Yükseklik 16 bölü 2'den bizi 64'e doğru cevap da E şıkkına götürecektir. Fonksiyonları veriliyor. Fonksiyon hangileri tek fonksiyondur diyor. Şimdi dikkat edelim buna. Şurası x üzeri 0. Bu fonksiyon bir defa çift fonksiyondur. Neden? Üssü çift, üssü çift, toplamları çift olacak. Burada 1 var. Bakın üsler tek. Bu fonksiyon tek fonksiyondur. Bu fonksiyon da tek fonksiyon. Çünkü üstlere baktığım zaman 5 ve 3 sayılarını görüyorum. Hangileri tek fonksiyondur? Şimdi ben birinci öncülü şuradan bana verilen fx çarpı gx fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi x atıyorum bakın. Eksi x çarpı g eksi x. Şimdi f neydi? Bakıyorum çift. O zaman burası yutacak, fx'e dönüştü. G neydi? Tekti. Eksiyi başa çekecek çarpı eksi gx. Eksiyi en başta düşünecek olursam eksi fx çarpı gx'e ulaştım. Bana verilen fonksiyonun tersini buldum. Eksiyi başa atılmış halini buldum. Dolayısıyla bu ifade tek fonksiyondur diyeceğiz. Birincisi tek. Peki 2'ye bakıyorum. Hocam ne lüzum vardı? Bunları çarpıp yapabiliriz. Tabii ki yapabiliriz arkadaşlar. Ben kuraldan gidiyorum. Her sorunun birkaç değişik yolu olabiliyor. En kestirmeden gitmek istiyorum. İkinci bakacağım önce gx çarpı hx. Şimdi bakın. Burada x yerine eksi x atıyorum. Attım. Şimdi ben bildiğim bilgiler bana yol gösterecek. Neydi? Bakın g fonksiyonu hakkında bilgi vardı burada. G tekti. O zaman eksiyi başa çekti. Gx çarpı h neydi? O da tekti. Bu da eksiyi başa çekti. Hx. Şimdi iki tane eksi başa geldi. Çarpıldı. O zaman fonksiyon x yerine eksi x yazdım. Yine kendisini verdi. O zaman bu çift fonksiyondur. Bu ifade eksiyi yuttu.
Çift. Ben teki arıyorum, unutmayın. Aynı mantıkla şimdi üçünün çarpımına bakıyoruz. Şimdi bunlarda x gördüğüm yere eksi x atıyorum, tamam mı? Eksi x çarpı eksi x çarpı eksi x. Şimdi h tekti. Buradan bir eksi hx gelecek. F çifti, yutacak. Tekti. Eksiyi başa attı. Şu eksiler birbirine artı yaptı. Bakın bu fonksiyonu yine kendisine elde ettim. O zaman burada çift oldu. Yalnız bir doğru cevap Adana'dır diyebilirsiniz. F fonksiyonu çift. Onu bir düşünelim. Bu çift. G fonksiyonun grafiği orijine göre simetrik. Bir fonksiyonun grafiği orijine göre simetrikse o fonksiyon tek fonksiyondur. Bu da tek. Yani şunu söyleyebilirim. F çift olduğu için f eksi x fx'e eşittir. G tek olduğu için g eksi x de eksi gx'e eşittir. Bakın f ile g arasında böyle bir bağlantı vermiş. Yalnız kuralları belli değil. Yani ne yaptıklarını bilmiyoruz. Nasıl çalışıyor. F5'i 6 olarak vermiş. Burada ben bunu anahtar diyorum. Böyle bir anahtar vermiş. Bizden G2'yi istiyor. Şimdi seçenekte hemen bir 2 atıyorum buraya. El alışkanlığı. 2 atarsam bakın neyi buluyorum? G2'yi buluyorum ama şuradan da F3'ü buluyorum. F3'ü bulmak çok bir şey kazandırmıyor bana. Peki bunlar tek fonksiyon, çift fonksiyon ya. F eksi 5'i bulsam f eksi 5. F çift fonksiyon olduğu için o f5'e eşittir. Eksi 5 olması için buraya bu sefer eksi atmam lazım. Eksi 2. Yani sözün özü araştırdım. X yerine eksi 2 atacağım. Şimdi diyeceğiz ki hocam buraya eksi 2 attık ama bize G2'yi sormuş. Şimdi G de teklik çiftlikle bu düzene dönüşebilir. X yerine bir eksi 2 atayım. 1 eksi G eksi 2 bölü 2. 2 çarpı f eksi 5 yaptı. Bakın bu fonksiyonda x yerine eksi 2 attım. Unutmayın. Bölü 3. Şimdi bu fonksiyonların kendi teklik çiftlik özelliklerini boşuna vermemiş bize. Bakın g eksi 2, g tek fonksiyon olduğu için eksiyi başa atacak. O zaman bu eksi başa atıldı. 1 artı g2 bölü 2. F eksi 5 ise çift olduğu için bu f5 yapacaktır. Yani 2 çarpı f5 bölü 3. Şimdi ben bunların değerlerini biliyorum. Kim onlar bakalım. Bakın G2 zaten şunu ben araştırıyorum. Bunu bilmiyorum. Şu ne? 6. Yerine koyacak olursak bakın şu 3 ile bu 6 sadeleşir. Burada 2. İçler dışlar yaparsam bakın burada 1 kaldı. İçler dışlar. 1 artı G2. Bakın 2, 2 ve 2'nin çarpımı yani 8 oldu. 1 karşıya atarsam G2 değerine ulaşırım. 7 yapar. Zaten bizden de onu istemişti. Hedefimiz hep ona ulaşmaktı. Tek fonksiyon, çift fonksiyon özelliklerini net kullandık. F sıfırdan farklı, G sıfırdan farklı olmak üzere F fonksiyonu tek. Altını çiziyorum. G fonksiyonunun grafiği y eksenine göre simetrik.
G de buradan çift. Onu da yazayım. Şimdi f tekse f eksi x. Şuraya yan tarafa hep anahtarlarımı tanımlıyorum. Tek fonksiyon olduğu için eksiği başa verir. G çift ise g eksi x de gx biçiminde olur. Bu soru için, bu soru özelliğinde eksiği başa attı. Tek olduğu için bu da yuttu. Hangileri doğrudur diyor. Gerçekten bu sorular uğraştırıcı. Ama hep hareket aynı. İşin kolaylığı, tanımı biliyorsanız AYT'de sıkıntı yaşamazsınız. Bilgi güçtür. X yerine eksi x atıyorum. X yerine eksi x yazdığımda bu ifadenin, yani şunun aynısını ya da eksinisini bulmaya çalışacağım. Çift demiş. Şimdi kendi kurallarını kullanalım. G fonksiyonu çifti. Eksi yutacak. Bu gx oldu. F fonksiyonu bakın neydi? Tekti. O zaman bu eksiği başa attı. Eksi 2 çarpı fx oldu. Şimdi bakın bu bulduğumuz ifade öncüldeki ifadenin eksilisi mi? Hayır. Peki kendisi mi? Hayır. O zaman ne tek ne çifttir. O zaman biz bu ifadenin doğru olduğunu söyleyemeyiz. 2. Şimdi öncüldeki ifadenin yerine x gördüğümde x eksi x yazıyorum. Eksi 3 çarpı. Bakın şurada bir ayrıntı var. Şurada x yerine eksi x atarsam bir de önünde eksi x var. Fx oldu. Yani x yerine eksi x yazarken şuradaki iki eksinin bir artı yaptığını unutmayın. Düzenleyelim. Neydi? G çifti. Dolayısıyla bu eksi yutacak. G'nin karesinde x eksi 3 tane fx oldu. Şimdi bakıyorum. Bu öncüldeki ifadenin kendisi mi? Değil. Öncüldeki ifadenin kendisi değil bakın. Tamam, birincisi g kare. Tamam. Aynısı ama buradaki eksi 3 var. Burada da eksi 3 var fakat bu eksi. Ha, şimdi şunu söyleyelim. Bakın birinci öncülde şöyle düşünün. F tekti. Aslında birinci öncülde bu şekilde yazarsam daha da net görürsünüz. F tek olunca eksiği başa verdi. Artı 3 fx oldu. Bakın birbirine benzemiyor. Aradaki işaret farklı. Yani öncülde de f'in kuralını düzenlerseniz daha rahat görüyorsunuz. Bu ifade yani dolayısıyla cevap yalnız 3. Onu da gösterelim. Üçüncü öncül. Bakın üçüncü öncül bileşkeyle vermiş. X gördüğümüz yere fx yazıyoruz. F bileşke g'nin içerisinde eksi x'i yazdım. G çift fonksiyonlu. Dolayısıyla bu içindekini yutar. F gx yaptı. Bana verilen öncülün yine kendisini elde ettim. O zaman bu çift fonksiyondur diyeceğiz. Evet, soruda çifttir demiş. Yalnız 3 cevap Bursa. M, N aralığında tanımlı f fonksiyonu tek fonksiyon. Şimdi tek fonksiyon çift fonksiyonda bir defa orijine göre simetrik bir aralık olmalı. O zaman böyle bir ifadeden bahsediyorsa tanım aralığı, eğer bu da tek diye ısrar ediyorsa tanım kümesi Simetrik olmalı orijine göre. Orijine göre simetrikse yani şöyle işte atıyorum eksi 5'e 5 formatında olmalı. Yani birinci ikincinin eksilisi olmalı. Yani n sayısı eksi m'ye eşit olmalı. Orijine göre simetrik olmasını sağlatmam lazım. Bakın şu verilen bilgi bana bunu ispatladı. İsterseniz grafikle de düşünebilirsiniz. Orijine göre simetrik olan şeyi düşünün. Tanım değer kümesini. Onu da hemen göstereyim. Hocam bu beni ikna etmedi diyebilirsiniz haklı olarak. İkna olmak için her zaman bildiğimiz işlemleri böyle gözümüzde canlandırıyoruz. Neydi? Y eşittir x küp gibi bir örnek verdik. Mesela şu aralıkta bu fonksiyon işte tek fonksiyondur diyorsa bakın absisleri tanım kümesinde simetrik oluyor. Yani burası n ise burası m oluyor. Bu bunun zıt işaretlisi olacaktır. Bilgiyi tazeledik. Şimdi birinci öncüle bakıyorum. Zaten karşıya atarsan n artı m sıfırdır. Dolayısıyla birinci öncül doğru. İkinci öncüle bakalım. Fm artı f n sıfır mı? Şimdi ben bunu bir sürü yoldan söyleyebilirim ama şunu kullanacağım. Madem ilk bilgiyi yazdık onu kullanalım. Devam ediyorum. Fm bakın n yerine eksi m yazıyorum. Sonuçta bu buna eşit. Şimdi f fonksiyonunun da kendi özelliğini kullanalım. Kendi silahıyla vuralım o zaman. Sonuçta f tekti. Eksiyi başa çeker. Fm eksi fm. Dolayısıyla sıfırdır. Doğru. Şimdi üçüncüye bakıyorum. Bakın m ile n'nin toplamı sıfırdı. Yukarısı 0. Aşağısı 2. F0'ı sormuş. Arkadaşlar bu tek fonksiyonsa orijine göre simetrik olması gerekiyorsa mecburen orijinden geçecek değil mi? O da 0 yapacak. O yüzden bu öncül de doğru, cevap E şıkkı olacaktır. Güzel bir soruydu. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrikse çifttir. Çift fonksiyon olma şartı var. Polinom şeklinde verilmiş. X'in kuvvetleri doğal sayı. O zaman bunun çift olması üstteki sayıların hepsinin çift olmasına bağlıdır. Polinom fonksiyonu çiftliği. O zaman tek bir terim olmaz. Burası 0. Bakın x üzeri 5 var. O zaman burası 0 olacak. Buna olmamalı yani. X üzeri 4 olabilir. Sabit sayı olabilir çift fonksiyonda. Toparlayalım. M eksi 1 0. Yani m sayısı 1. N artı 2 0. Yani n sayısı eksi 2 olmalı. Bize f eksi 2'yi sormuş. Dolayısıyla fonksiyonun kuralını belirleyelim. Yani m yerine 1, n yerine eksi 2'yi atalım. Kural bizi nereye götürecek bakın. Bunlar gitti. M çarpı n. Buna bunun çarpımı eksi 2. Eksi 2 x üzeri 4. M ile n'nin çarpımı eksi 2. Bakın şurası eksi 2. Bir de önünde eksi var. Artı 2 artı 1. Yani fonksiyonun kuralı artık 2 çarpı x üzeri 4 artı 3 oldu. Bakın f eksi 2'yi sormuş. Fonksiyonun kuralında x yerine eksi 2 atalım. İsterseniz bu çiftse f2 de atabilirsiniz. Çünkü onlar da birbirine eşit. Bakın değişen bir şey olmayacak. 2 çarpı eksi 2'nin 4. kuvveti artı 3.
Yani 2 çarpı 16 eksi 2 attık değil mi? Şurada önünde eksi vardı. Eksi artı 3 oldu. Bakın eksi 32 artı 3 eksi 29 cevap da Ceyhan diyebileceğiz. Grafikle ilgili. Aşağıdaki verilen grafikleri tanımlamış. Fonksiyon hangisi ne tek ne de çift fonksiyondur diyor. Son hatırlatmam. Yani grafiklerde ne demiştik? Çift fonksiyonlar f çift fonksiyon ise y eksenine göre simetrik. F tek fonksiyon ise orijine göre simetrik. 0 0'a göre simetrik. X eksenine göre simetrik. Peki. Bakalım birinci fonksiyona. Bakın orijine göre simetrik fonksiyon. Her bir nokta orijine göre karşılıklı yerleşmiş. Mesela bu noktanın orijine göre simetrik karşılığı var. Zaten kuralını da vermiş. Bakın x küp eksi x. Bakın polinom şeklinde bir fonksiyon. Yani çokluk üzeri tek, üzeri tek, farkları tek. Bu tektir arkadaşlar. Biz bunu istemiyoruz. Ne tek ne çift olan araştırıyoruz. Buna baktık. İster kuraldan x kare artı 2x çift tek, ne tek ne çifttir. Bir de şöyle bakın. Y eksenine göre simetriğini düşünüyorum. Şöyle y ekseni çizdiğiniz zaman kollar sağlı sollu olmalı. Var mı öyle bir şey? Bunun aynısından bu tarafta olmalı. Yok. O zaman bu fonksiyon ne tek ne çifttir. Bizden istenilen bu. Seçeneklerde olmalı yani. Buna bakalım. Bu da ister grafikten isterseniz şöyle düşünün. 1. Burada da gizliden x üzeri 0 var. Bunun üssü tek, bunun üssü çift. Ne tek ne çifttir. Ya da ne y eksenine göre simetrik ne orijine göre simetrik. 2, 3 doğru cevabı verecektir. Grafik yorumlarında dikkatli olduk. 11. soruya geldik arkadaşlar. 11. soruda tahtaya aşağıdaki parabolün grafiğini çizmiş öğretmenim. Mustafa öğretmen. Mustafa öğretmen grafikte değişiklik yaparsa, öncüleri okumadan kökünü de anlamak istiyorum. Değişiklik yaparsa hangileri çift fonksiyon olur diyor. Yani yeni değişikliklerle çift olması. Yani y eksenine göre simetrik olmalı. Y eksenine göre simetrik olmalı. Bakıyorum y eksenini silip parabolün apsisi 1 olan noktasından geçecek şekilde yerleştirir. Şimdi y eksenini sildi. Şimdi apsisi 1 olan nokta şurası değil mi? Bununla bunun toplamının yarısı. Çünkü tam parabol simetrik bir şeydir. Tepe noktası x eşit 1'den geçiyor. O zaman y eksenini buraya taşırsa yeni koordinat sistemi bu oldu. Dolayısıyla parabol y eksenine göre simetrik iki kol oluşturdu. Gördünüz mü? Dolayısıyla bu ifade çift olur yeni haliyle. Bu doğru. Bu çift olur. Kırmızı yeni koordinat sistemiyle kollar simetrik oldu. Peki. Siliyorum. Çünkü öğretmen tahtayı o yüzden vermişler bize soruda. Silip yeniden yapabiliyoruz.
X eksenini silip parabolün tepe noktasından geçecek şekilde. Bakın y duruyor. X eksenini parabolün tepe noktasından geçirelim. Bakın y ekseninde bu. Şimdi bu parabole baktığınız zaman bu kırmızı koordinat sistemine göre orijine göre simetrik mi? Değil. Y eksenine göre simetrik mi? Yani kolları böyle y'nin her iki tarafına yerleşmiş mi? Hayır. Bu ne tek ne çift oldu. Bizden çift olmasını istiyordu. Değil. Bunu almayacağız. Temizleyelim tahtamızı. Parabolü silip tepe noktası y ekseni üzerinde olacak şekilde. Şimdi bu parabolü kaybettik. Y ekseni üzerinde olacak ama nasıl olacağını söylememiş. Ben parabolün tepe noktasının y ekseninde üzerinde simetrik olduğu bütün durumları düşünüyorum böyle. Hatta kollar aşağı doğru yapıpsa bile y eksenine göre simetrini almışız. Çünkü parabolün tepe noktasını y eksenine taşırsak simetri ekseni y ekseni zaten çift fonksiyonun tanımını ve özelliğini meydana getiriyor. 1, 3 doğru cevap olacaktı. Bu bölümde tek fonksiyon, çift fonksiyon kavramlarını gördük. Konuyu bitirdik. Sıradaki konuda görüşmek üzere arkadaşlar.